İyilik Defteri. Siz zengin misiniz? Yırtık pırtık kıyafetleri olan iki çocuk soğuk bir günü bir evin önünde durup kapısını çaldılar. Kapıyı açan kadına, "Eski gazeteniz var mı bayan?" diye sordular. Kadının çok işi vardı. Önce hayır demek istedi ama zavallı çocukların kıyafetleri gözü ilişince sustu. Çocuklar biraz daha dikkatli bakınca ikisinin de ayaklarının eski sandaletler olduğunu ve bunların da ıslak olduğunu fark etti. Hemen, "İçe girin de size kakao yapayım," dedi. Çekine çekine giren çocuklar hiç konuşmuyorlardı. Islak ayakkabıları halıda iz bırakmıştı. Çocukların haline oldukça üzülen kadın onlara kakaonun yanında reçel ekmek de hazırladı. Onlar şöminenin önünde karınlarını doyururken kadın da mutfağa döndü ve yarımda bıraktığı işlerini yapmaya koyuldu. Fakat oturma odasındaki sessizlik dikkatini çekti. Bir an başını içeri uzatınca küçük kızın elindeki fincanı dikkatle baktığını gördü. Kadın mutfaktaki işlerini bitirip içeri girince erkek çocuk, "Bayan, siz zengin misiniz?" diye sordu. Çok şaşıran kadın ağzında ister istemez, "Yo, hayır," cevap çıktı. Fakat bu sırada gözleri çocukların ayakkabılarındaki eski sandaletlere kayınca söylediğine pişman oldu. Bu arada kız elindeki fincanı tabağına dikkatle yerleştirdi ve "Sizin fincanlarınız, fincan tabaklarınız takım," dedi. Sesindeki açlık karın açlığına benzemiyordu. Sonra gazetelerini alıp dışarı çıktılar. Çocuklar kadına teşekkür bile etmemişlerdi. Ama buna gerek yoktu. Çünkü teşekkür etmekten daha öte bir şey yapmışlardı. Kadına ne kadar zengin olduğunu hatırlatmışlardı. Çocuklar çıkınca kapıyı kapayan kadın yeniden mutfağa girdi. Pişirdiği patateslerin tadına baktı. Patatesler sıcaktı. O an kendi kendine şöyle düşündü. Elhamdülillah. Başımızı sokacak bir iş, evim var. Bir eşim var ve eşimin de bir işi var. Tekrar salona girdiğinde halının üzerinde çocukların sandaletlerinin çamur izlerini fark etti. Ama onları silmedi. Silmeyi de düşünmedi. Çünkü onlar hep baktığında ne kadar zengin olduğunu hatırlıyor.